Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri Ali Kaya ve Fatih Yağlıcan'la Ramazan alışverişini sunar.
Yemekler boldur gayet, beni de edin davet. Birlikte yer içeriz, üstüne ederiz sohbet. Efendim bugün nerelerdeyiz, nerelerdeyiz? Arka taraf Mevlana, bu taraf Bedesten. Çelik Kayalar'ın doğduğu yer. İlk şubesindeyiz efendim. Hemen karşıya geçelim, programımıza başlayalım. Ali abi selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
<laughs>
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Evet. Değerli izleyicilerimiz, izleyicilerin aramıza gözlük girmesin. Önce bir gözlüğümü çıkartalım.
Girmesin abi hemen.
Lütfen gözlüğümüzü alır mısınız? Canlı yayında biz şu anda. Buradan herkese afiyet olsun diyorum. <clears throat> Bizi izleyen izleyicilerimize, KONTV izleyicilerine. Bugün neredeyiz? Bugün Eskikara Şubesi'ndeyiz.
İlk şube.
Çelik Kayalar'ın ilk şubesindeyiz. Evet, Mevlana civarı, Kadınlar Pazarı civarındayız. Burası Çelik Kayalar'ın gördüğünüz gibi şöyle Şahinciğim. Çelik Kayalar'ın bir otuz bir şubeden birinci şubesindeyiz.
Doğuşu.
Burası maneviyat yüksek olan bir şube. Evet, müşterilerimiz burada bekliyor bizi. Şöyle bir mağazaya gezelim bir. Bak dedeme bir bak, bir bak, bak, bak.
Dedem burada.
Müşterilerimiz bile burada hepsi böyle model.
Buyur.
Gel dayı sen de gel bak. Bunlar hepsi var ya.
Dayım.
Bu mahalle tamamı geleni gideni hepsi tanır mı?
Tanır.
Ben kimim?
<laughs>
bin dokuz yüz doksandan beri tanırım ben Ali Kaya'yı.
Hey maşallah. Hey
Ben
Yo ben.
maşallah.
arkada halıcıyım.
Bak arkada alıcı komşu.
Alıcı.
Sen tanır beni. Bak.
Tanır, tanır.
Aydınlık evlerden tanırım ben.
Gördün mü?
Aydınlık evlerde.
<laughs> O yüzden şu an Eskara Şubesi'ndeyiz.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
Herkese afiyet olsun. Mağazaya giriyoruz.
Haydi gidelim.
Benim tanıyalım önce bir.
Selamünaleyküm.
Abi ben e, Kırşehirliyim aslında ama Konya'da ikamet ediyorum.
Baba aramızda
Bir
Tabii tabii tabii.
gözlük girmesin.
gözlerini görelim ya.
Tabii tabii tabii.
Şöyle ha ha.
tabii.
Tamam. İsmi ne?
E, Abdülkadir Çakmak ismim.
Abdülkadir ne işi var kardeşim?
Esnafım Zafer Sanayi'de burada. Torna atölyeci, tornacı tabii tabii.
Ne işi var? Torna atölyesi. Bu çocuklar tanıyalım.
Bunlar yeğenlerim.
Yeğenleri mi? Maşallah pek güzeller mi?
Evet.
Adın ne senin?
Tanıyor musun?
Hatice Çakmak.
Hatice.
Size.
Bu benim oğlum.
Senin adın ne?
Osman Çakmak.
Ne çakmak?
Osman Çakmak.
Osman Çakmak.
Anam be Osman. Herif be.
Maşallah maşallah.
Herif Osman be.
Şuna bak.
Senin?
Bu da yeğenim.
Zeynep Çakmak.
Zeynep Çakmak.
<laughs>
Başkanım çocuğu oğlum.
Bunları Osman. Bir davul. Ramazan davulu sana Osman.
Torbalar Zeynep'te kalmış.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Çocuklara
Çok
Al bakalım
hemen.
teşekkür ederim.
size bir hediye. Bir Ramazan mesajı alalım kadar şuradan bir sana.
Bir Ramazan mesajı hemen.
Vallahi Türk İslam aleminin e, mübarek Ramazan ayını kutluyorum. E, hayırlı vesile gelsin inşallah.
Evet. Evet. O burada konuklarımız fazla.
Zeynep geldi Zeynep.
Seni tanıyalım.
Adım Zeynep Reyyan.
Zeynep Zeylan. Öyle mi? Burada mı oturuyor Zeynep?
Ee, Karatay'da oturuyorum.
Karatay'da oturuyor öyle mi? Okula gidiyor musun?
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Kocatepe'ye gidiyorum.
Kocatepe'ye gidiyorsun. O maç kaçıncı sınıf?
Kocatepe. Kaç?
Dördüncü sınıfım.
İyi bakalım. Bir hediye ver.
Dördüncü sınıf. Bir öğretmenlerine mesaj gönder burada.
Al bakalım Zeynep sana mesaj.
Zek Zeki Ekin Hoca'ya e, çok selamlar iletiyorum.
Ben Yusuf Özaltın.
Yusuf abi ne iş?
Altınekinliyim.
Altın Ekin'le.
Altına gelirsin.
Evet.
Ne işi var babasının?
Ben ne iş yaparım?
Baharın köye gideriz, çiftçilikle uğraşırız. Kışın burada.
Bunlar bunlar var ya, baharın ekerler, yazın aldılar bana.
Abi de...
<laughs> Kışın da var ya, ah mis gibi kahvede okey oynarlar. Yerler yatırlar ha.
İyi yat.
Vallahi ben de öyle bir mesleğim olsa var ya, yazın çalış, kışın yat. yirmi dört saat çalışıyoruz Konya'ya.
Dedin ya abi altın ekilli merkezde olur diye.
iki bin kişi var çalışan. iki bin kişiye maaş veriyoruz, iki bin kişi.
Maşallah maşallah.
Her gün bin beş yüz kişi karavana çıkıyor, yemek çıkıyor Çelik Kayalar'da. Bir Ramazan mesajı alalım baba buradan bir.
Ramazan mesajı hemen.
Buradan tüm Müslüman aleminin Ramazan'ını kutluyorum. Ee, devletimize, milletimize Rabbim zeval vermesin.
Amin.
Hayat.
Allah zeval vermesin.
Amin.
He.
Amin.
Sana şöyle bir ağzını tatlasın baba. Çikolata verelim.
Teşekkür ettim.
Hadi bakalım.
Teşekkürler. Hayırlı iftarlar.
Depremzede alalım abi hemen.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Maraşlı mısın?
Yok, biz Hataylı deprem.
Hatay, neresi? Antakya.
He.
Antakyalısın.
Evet.
Evet. Antakya. Kaç yıl oldu? Üç yıl mı oldu? İkinci.
İki, iki yılı geçti deprem.
İki, ikinci geçti. Evet.
Konya kardeş şehir.
Hatay depreminde evet ben şahsım adına ve Çelik Kayalar ailesi adına, Konsiget adına biz e, şu an kameraman Şahin, Recep aynı ekiple beraber biz orada iftar yemeği verdik ve oraya kırka yakın tır sevk ettik. Deprem bölgesinde çadır kurduk.
Ey maşallah.
Ciddi anlamda oraya e, yardımlar seferber ettik.
Tüm Konya seferber oldu zaten abi.
Orada on beş gün, on beş gün ben kaldım ve orada iftar yemeğimiz oldu Antakya'da, Belen'de, Hatay Belen'de, Belen'de İmam Hatip Lisesi'nde orada iftar yemeği verdik. otuz gün yemek verdik.
Evet, doğru, haklısınız.
Evet, şimdi seni tanıyalım babacığım.
Ee, güzel hizmet oldu gerçekten. İyi.
Konya bir oldu oraya, Konya.
Evet, Konya her tarafta
Konya aynen kardeş şehir oldu.
Evet.
gerçekten güzel yatırım oldu, güzel yaptılar. Yemek her şeyi yetiştirdiler. Allah, Allah, gerçekten
Keza burada da öyle. Uğur Başkan çok sahip çıktı bu konuda.
Evet. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur Başkanımız da
teşekkür ediyorum, saygı duyuyorum.
Evet.
Hatay'da yattı kalktı orada deprem.
Gerçekten saygı duyuyoruz. Yani her şey ulaştırma güzel oldu yalnız.
Evet. Sana bir hediye vereyim babacığım şöyle bir. Bir de Ramazan mesajı ver şuradan bir
Allah
Ramazan mesajı alalım hemen.
arkadaşlarımıza.
Allah razı olsun. Allah hayırlı bayramlar yaşatmayı da size nasip etsin.
Hayırlı bayramlar. Hadi hayırlı bayramlar.
Amin, amin. Sağ olun. Hayırlı bayramlar.
Evet.
Fatma Doğaner.
Nerelisin? Konyalı mısın?
Konya Bozkırlıyım ben.
Bozkırlısın.
Evet.
Bir Ramazan mesajı ver babacığım buradan o zaman. Bir hediye verelim baba.
Hemen hediyesini.
Gerek yok hediye, gerçekten sağ ol.
Olsun canım bir tane.
<laughs> Ee, e, hayırlı Ramazanlar. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Allah bugünlere, bu aylara tekrar erişmeyi nasip etsin.
Hadi bakalım.
Hayırlı bayramlar.
Amin, amin. Çok sağ olun.
Ya, bunun namı
İyiyim Ali abim benim.
Maşallah, maşallah.
diğer Cabbar bu. İzleyicilerimiz. Konya'nın en eski berberi bu.
Tamam.
Enes.
Lakabı da Berber Cabbar'dırlar.
Cabbar.
Berber Cabbar.
Abi hediyeyi bayılır bu. Hediye, verme
Bayılır
Vay Ali
Cabbar'a.
hediyeye.
abim benim. Güzel bir şey.
Cabbar'a hediyeyi vereceğim.
Safiye. Havanur.
Hı.
Aa, adın ne kız?
Mehmet adını söyle artık.
Söyle, sen söyle.
Mehmet.
Çocuklara hediye verelim onlara bir.
Mehmet, çocuklara hediye oyuncak var mı? Gelmedi mi?
Gelmedi mi? Ha.
Oo Ali abi yine karşılaştık.
Ne abi? Öyle mi? Sen nerede?
Bildin mi beni?
Bilemedim lan.
Dünya Tarı.
Öyle mi ya?
Dünya tarımda.
Geçen şurada konuştuk.
Nasıl dünya tarımı oğlum?
Mehmet Dünya diye.
Oğlum dünya, adı Mehmet Dünya mı senin?
Mehmet Dünya.
Öyle mi lan?
Evet.
Güllaçını da almış.
Allah Allah.
Geçen geçen de konuştuk. Güllacımızı aldık, muzumuzu da aldık.
Heh, muzu da almış.
Ne yapacaksın güllaçla muzu?
Abi anneme vereceğim, pişirecek akşama.
Akşama.
Yak canım.
Akşama pişirecek, yarına pişirecek.
Ne yiyeceksin lan, ne yiyeceksin?
Vallahi akşama iyi bir su böreği yaparsa yeriz ya.
Hayırlı Ramazanlar. Ne yaptın? Arabayı doldurmuşsun.
Ablam doldurmuş ya.
Evet.
Karpuz almış.
Davet mi var?
Ramazanlık.
Ne var?
Yo, Ramazan için.
Normal alışveriş.
Normal alışveriş.
Nüfus, nüfus kalabalık mı?
Kolasını almış.
Birazcık.
Nerelisin sen?
Aksaray.
Aksaray neresinden?
Ee, Eskil'in Karakol köyündenim.
Karakol köyü mü? Nasıl bir isim abi? Karakol köyü.
Karakol köyü adı Karakol.
Siz jandarma mısınız siz?
Değiliz.
Karakol köyü diyor eskinin.
<laughs> Köyün adı Karakol.
Köyün adı Karakol köyü.
Karakol köyü.
Evet.
Ne güzel köy.
Vallahi o köyde hep jandarma vardır ha.
Vallahi ha.
Hepsi jandarmadır.
Jandarma yetişiyordur abi.
Bir Ramazan mesajı ver bakalım.
Ramazan mesajı.
Hayırlı Ramazanlar herkese.
Relax'tan hediye.
Hemen ablamıza hediye.
Başka hediyelerimiz var mı?
Relax'tan.
Evet, alabicim yürüyün. Hadi bakalım geliyoruz.
İyi günlerde kullanın.
İsmim Bayram Sarı.
Bayraktar. Ne?
Emek
Bayram?
Bayram.
Sarı.
Bayram Sarı.
Evet.
Nerelisin Bayram abi?
Ilgın Niması.
Ilgınlı.
Ilgın neresinden? Tekke, Beykonak, Ağalar Köyü.
Tam tersinde.
Nere?
Çavuşçu Gölü'nün yanında.
Çavuşlu Gölü. Çavuşlu Gölü'nde balık da kalmadı ha.
Ha, Lavuşçu yanında daha doğrusu.
Ve
Balık kalmamıştır orada.
Ha, yok
Ne aldın
bir, bir
şu tek.
sadece?
Ramazan mesajı
Vallahi
Kereviz mi aldın?
dayıma hediye ver.
bir daha zeytin aldım da daha alacağım daha şeylerde ya.
Zeytin mi aldın?
Şurada bakıyorum ya.
Al ya. Sadece zeytinli olmaz.
Aldınız zeytini.
Daha bakacağım.
Ya
Al bir arabayı al doldur.
Aldım. Daha alacağım vallahi diyor daha.
yağcılardan evet şöyle bir hediye geliyor sana.
Eyvallah.
Ha. Hayırlı Ramazan.
Teşekkür ederim adam.
İyi günler.
Sağ ol, sağ ol abi sağ ol.
Sağ olun.
Hadi sağ ol abi sağ ol. Gel bakalım şöyle gel şöyle gel.
Ne yaparsın?
Ali abi iyi misiniz?
İyi sen ne yaparsın sen söyle.
Ben de iyiyim. Avni ismim.
Abi Afyonlusun.
Afyonluyum. Evet.
Konya'dasın.
Konya'dayım elli beş senedir.
elli beş sene. Beni tanıyor musun?
Evet.
elli beş sene maşallah.
Tanımaz mıyım ya?
Ya.
Ha.
Afganistan'ı.
Afganistan.
Afganistan.
Özbek, evet.
Özbek.
Özbek.
Ver bir hediye ya.
Hediye hemen.
Anam be Aytaş'tan şöyle al babacığım.
Oo. Tanıyalım sizleri.
Gözde Betül Kıl ben.
İrem.
Sen de İrem.
Kim?
Gözde Betül Kıl.
Evet, İrem.
Gözde.
Gözde Türk kız mı?
Gözde Betül.
Betül.
Ha Gözde, ben de Gözde Türk kız
Evet.
Gözde Fenerbahçeli abi.
anladım. Sen be.
İrem.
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 Evet.
Siz okuyor musunuz?
Evet, okuyoruz.
Evet.
Nerede?
Ee, Atatürk.
Meram Atatürk Mesleki ve Teknik Meram
Nerede?
Meslekte.
Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Çikolata ver, çikolata ver çocuklara ya.
Teknik Anadolu. Çok uzun olunca böyle oluyor değil mi?
Alın bakalım,
<laughs>
Evet.
alın bakalım.
Çok uzun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Bir Ramazan mesajı, hayırlı Ramazanlar diyor.
Ramazan mesajı hemen.
Hayırlı Ramazan. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazan.
Hayırlı Ramazanlar hepinize, hadi bakalım.
Hayırlı Ramazanlar. Haydi geçelim buraya. Ali abi, Ali abi.
Geçelim, devam, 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 devam. Tanıyalım abi seni.
Sağ ben abi yabancı sağ ol Allah.
Olsun ya.
He.
Yabancıyız ya, kardeşiz kardeş, ne yabancısı?
Allah razı abi sağ ol.
Olsun ya, ne olacak ya?
Sen Suriye, Afgan.
Sorry abi. Ya sorry abi.
Suriye, Şam.
Halep.
Halepliymiş.
Halep, Halep. Bir Ramazan mesajı ver.
Kırık pirincini almış.
Hayırlı Ramazanlar.
Abi inşallah Ramazan mübarek.
Evet.
Sütlaç mı yapacaksın abi?
على الجميع inşallah.
Kırık pirinç almışsın.
Sana bu hediye.
Allah razı olsun.
Ramazan hediyesi.
Hediye.
Sağ ol.
Baba ne yaptın ya? Selamünaleyküm.
Kıymaları almış dayı.
Aleykümselam.
Şunu bak hele bir bak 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 bak.
<laughs> Selamünaleyküm. Maşallah maşallah.
Çelik kayalar etini gördün değil mi bak bak.
Ya ya.
Ne var menünde? Et ekmek mi var?
Yok, yemeklik.
Yemeklik mi aldın?
Yemeklik.
Hı hı. Nasıl çelik kayalar memnun musun? İyi mi?
Memnunuz tabii. Onun için buradayız.
Sen ne işin var dayıcım?
Ya.
Kendini ne?
İnşaat elektrik. Serbest meslek.
Serbest meslek. Elektrikçisin.
Evet.
Elektrikçi.
Çok mühim bir meslek.
Değil mi?
Tamam, çok önemli bir meslek. Nasıl işleri iyi mi?
Elhamdülillah.
Evet.
Çok.
Ramazan nasıl gidiyor? Oruçlar iyi mi?
Gayet. Teşekkür ederim.
Aynı ağızdan alma.
Hayırlı Ramazanlar.
İyi Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Kom komşuyuz Ali abi.
Artist misin maşallah.
Canslar hanım ol.
Nerede komşusun ya?
Canslardayım ben. Can.
Sen burada mı çalışıyorsun?
Evet.
Burada yakında çalışıyor.
Öyle mi? Adın ne senin?
Kazım. Kazım.
Kazım nerelisin sen?
İsmil.
İsminli misin?
İsmirli.
Evet Ali abi.
İsmin neyi meşhur lan Kazım?
Nasıl?
İsmin neyi meşhur?
Neyi meşhur?
İsmil'in sayhası meşhur.
Ne?
Sayha.
Sayha.
O ne lan?
O ne ya?
Ee, dinlenme tesisleri.
Sayha.
Dinlenme tesisleri.
Ha öyle mi diyor?
Sıcak aynen.
Ha.
Sıcak su diyor ya.
Evet, sıcak su.
Termal tesis.
Evet.
Vallahi oradan bir şöyle bir beş yüz metre bir arsa alsak da bir kuyu kazsak şöyle bir içecek su olsa.
Değil mi? Olur tabii.
İçecek su var mı orada?
Oraya bir hamam.
Mehmet oraya içecek su bulalım da şöyle bir de hamam yapalım içine bir.
Bir Ramazan mesajı.
Arkadaşım.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
<laughs> Hadi bakalım hadi. Kızlara şöyle bekle bekle geliyor.
Ben Saliha.
Tanıyalım abla.
Ben Saliha Taşkentliyim.
Taşkent'sin.
Taşkentli.
Evet, Taşkent Bağcılar'dayım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kızlar mı senin bu?
Evet, kızım oğlum.
Kızlar tanıştır Fatih.
Eh, tanıyalım hadi.
Havva Nur Ayangi.
Havva Nur ne güzel su yetirim var öyle. Anne mi ördü?
Taşkentli misin?
Evet, Taşkent
Nene.
Öyle mi?
Bağcılar'lıyız.
Bağcılar ha. Ne? Ev nerede?
Sizi görmek için geldik. Alakova'dayız.
İyi, hoş geldiniz. Bir hediye ver bakalım
Teşekkür ederim.
Hediye alalım hemen.
ablama şöyle bir. Canlı bir hediye gelin şöyle.
Heh, canlı canlı.
Bakın evet evet ablacığım al sana bir.
Neler var neler.
Şöyle bir hediye verelim.
Teşekkür ederim.
Evet çocuklar oyuncağı da mı çocuklar?
Hediyesini de koyalım hemen.
Ha.
Kadayıfını da almış abi.
Koy abla şöyle koy. Ha. Bir el salla. Hayırlı Ramazanlar deyin çocuklar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hadi bakalım.
<laughs>
İsmim Mehmet Ali, Koça Kerem'le e, burada esnafım.
Burada emlakçı mısın? Hangi bölge çalışıyorsun bu emlakta?
Evet. Karatay bölgesindeyiz Ali abi.
Karatay.
Karatay bölgesi.
Tarlalara zam mı geldi?
Şu ara biraz yükselişte Ali abi.
Abi tarla kara borsa mı memlekette?
Şu anda öyle Ali abim benim.
Kara borsaya düşmüş.
Valla nenemden tarla kaldı Karatay'da para der mi? Ay kızım şunu al al. Bir de ver. Al, al şunu bakayım al al. Ver bakayım. Rahmetlerim maşallah zenginmiş de.
Ha.
Baba sana şöyle bir hediye verdik.
Neler var neler.
Allah razı olsun.
Bugün Eskikaraç Şubesi bayram haftası başlamış. Çok yoğun bir şube. Çünkü Mevlana civarı Konya'nın ilk çarşısı.
Göbeği göbeği merkezi.
Ablacığım sizi tanıyalım.
Tanıyalım abi.
Hacer Ağaççıoğlu.
Hacer. Hacer abla nerelisin sen?
Ağaççıoğlu. Taşkentliyim.
Taşkent.
Taşkent. Burada Taşkent çok maşallah.
Aa, ne güzel Taşkent ya.
Kızların mı?
Evet kızlarım.
Şelale falan var orada.
Maşallah boyun da kız olmuş ha. Seni tanıyalım.
Aynen öyle. Azra Ağaççıoğlu ben.
Azra. Sen ablacığım?
Elif Ağaççıoğlu.
Elif. Sen abi?
Agah.
Agah.
Ya ne güzel isim öyle.
Bir hediye ver çocuklara bir. Al bakalım sana bir şu. Anam be dur. Şu var şu babayı.
Ha, <laughs> o istiyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ha.
Abla bu da senin. Hadi hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Çok sağ olun. Hayırlı Ramazanlar, sağ olun.
Hayırlı Ramazanlar.
Evet bu taraftayız.
Sağ olun.
Şarküteri'deyiz. Bu taraftayız. Ne buraya ama?
Ramazan iyi.
Ramazan iyi, satışlar iyi, yoğunlar, yoğunluk iyi.
Yoğunluk iyi. Talepler fazla.
Aynen.
Mehmet Emin nerede? Yok mu?
Yok.
O işte, işte abi.
Seni tanıyalım.
Nevzat Küçük doğru İsmilliyim.
İspirlisin.
İspirli.
İspirli hep selam gönder bu abi.
Dört İsmili herkesin Ramazan mübarek olsun, İsmili hayırlı selamlar.
İspirli var ya içecek memleket. Şu içecek suda çıkmış parayı buldu İspirlilere ha.
Oo.
Sen var mı tarla taban İspirli'de?
Evet abi. Var Ali Bey.
Var mı?
Var.
Daha ne olsun ya, daha ne olsun.
Bir el sallayın şöyle, el sallayın. Hayırlı Ramazanlar deyin.
Hayırlı Ramazanlar.
Abam ne yaptın?
Senin müdaviminin ben.
Aba ne yaptın?
Selamünaleyküm.
Hey.
Bamya'yı almış çorba yapacak.
Bamya yapacağım.
Her gün beni izliyor mu?
Her gün izliyorum.
Bakıyor mu?
Yemin ederim.
Vallahi nasıl, iyi mi?
İftardan sonra bakıyor.
Hoşuna gidiyor mu?
Süper. Zaten seni yani Ramazan senin yine daha güzel.
<laughs> Duyuyorsun değil mi?
Çelik kayalarla ayrı bir güzel.
Değil mi?
Allah razı olsun.
Evet.
Bamya çorbası var.
Var.
Oh, eti de aldın.
Et de var.
Yarın Allah izin verirse alacağım şimdi giderken.
Kim var? Davet mi yaptın? Kim davet?
Davet var sanki.
İnşallah var.
Kim gelecek?
Kızı gelecek.
Üniversiteden yok.
Ha.
Öğrenci çocuklarımın arkadaşları
Öyle mi? Oh,
Ha ne güzel.
gelecek.
çok güzel yapmışsın vallahi.
Öğrenciler.
Aynen.
Öğrencilere
İnşallah.
Sevap işlemişsin. Sevap.
İnşallah.
şöyle bir, bir su böreği aç şöyle okla, oklavayla.
Var.
Oo.
Konya'mızın ben ovalıyım, göçlüyüm. Sen bana
Ovalı.
Ha, göçülü müsün?
sormadan ben söyleyeyim.
Ama yufkalı ama bak.
Yo, el açması, el
Unu, unu al. El açması yufkayla
Kendini aç diyor, kendini aç.
açması, haceramız, baklavamız.
aç şöyle güzel güzel. Şöyle çevir şöyle çevirdi mi?
Daha ne olsun ya.
İnşallah.
Ablam
Bir hediye ver abam abi. Ana.
Siz de buyurun gelin.
marifetli maşallah.
Bak ben sana da var ya şöyle yarın bir
Davet edildim bak.
Vallahi buyurun gelin.
çocuklara cacık yap.
Cacık yap. Ma ne var orada?
Kahvaltı peynir ayca,
Lor peyniri var.
Tamam.
Ayca'dan şöyle bir dolu dolu poşet vereyim.
Ayca'dan sepet. Maşallah maşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Davete desteğimiz olsun sana.
Oldu. Çok
Hadi hayırlı
Sağ olun.
teşekkür ederim.
Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı iftarlar.
Hadi sağ olun.
Abi, toplanın buraya, toplanın.
Şuna bakar mısın? İnci gibi dizilmiş ya. Çok güzel yapmışlar baksana.
Oğlum gelin lan şöyle bir, şöyle heyecanlı durun lan şöyle bir.
Maşallah maşallah. Şuna bak maşallah ya.
Ha? Ne yaptın?
Ne güzel paketlemişler.
Tanıyalım. Kaç tanısınlar tanı.
Tanıyalım hemen. Tanıyalım hemen.
Fatih Kılınç, Bozkır.
Fatih Kılıç.
Bozkır Kızılçakır Köyü.
Gelin.
Bozkır Köyüymüş.
Kılıç.
Serdar Akbıyık.
Sen bekle.
Sen nerelisin abi? Güney sınırlı.
Selamünaleyküm.
Abla sen?
Bozkır Aslantaş.
Abi hadi yanına.
Bozkır Aslan'da. Ey yavrum ey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Adın ne senin?
Alperen.
Alperen.
Senin?
İsme bir bak ya. Alperen.
Maşallah maşallah.
Sen?
Senin?
Ali Sedat.
Ne?
Ali Sedat.
Ali Sedat.
Fransa formasıymış.
Bir selam söyle şuradan bir.
<laughs>
Ramazan mesajı verin arkadaşlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Bütün
Hayır.
Çikolata
Türkiye'nin Ramazan'ını kutlarız.
Hemen çikolata.
Mehmetciğim ver Mehmet ver ver ver.
Gelin abla seni tanıyor.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Ha, senin adın neydi?
Bedirhan abi.
Ne?
Bedirhan.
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 Bedirhan okula gidiyor musun?
Gidiyorum abi.
Kaça gidiyorsun?
Sekize.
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 Abla nerelisiniz?
Ben Konyalıyım.
Yerisi mi?
Yerli.
Yani babam Kayserili.
Öyle mi?
Kayseriliyim ben.
Oo, baban Kayseri, Kayserilisin. Yağlama yapması biliyor musun sen de?
Kayseri tabii.
Mantı, yağlama, Kayseri yemekleri.
Bilmez mi?
Mantıyı.
Mantıyı biliyor.
Kayseri yemekleri, onun yağlaması güzel. İnce ince açıyorlar böyle. Bugün ne var yemekte?
Mis gibi olur abi.
Ne yaptın abla?
Ee, kısır yapacağız.
Kısır var.
Vallahi mı? Vah ya şöyle değişik bir şey olsun ya.
Değil mi? Değişik farklı olsun böyle.
Her gün bamya çorbası.
Hafif olsun.
Kısır mı var?
Evet.
Başka ne var yanında?
Ne güzel.
Ya, cacık var.
Marul.
Marul.
Aynen. Ya, cacık.
Oo, kısır yoğurdun hafiften böyle.
Hafif geçirecek abla.
Mercimekli kısır.
Aynen. Aynen.
Mercimekli kısır.
Her zaman ağır yenmiyor zaten.
Abla sana yanına kısır yanına bir soda, kola, kristal, yağcılar içecek öyle şöyle bir.
Yağcılardan soda, kola. Afiyetler olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi söyle.
Ee, askerdeki abime selamlar olsun.
Ramazan. Vay.
Abinin ismi ne?
Ee, Mete.
Nerede?
Metin, kardeşin selam var sana. Hayırlı tezkereler.
Hayırlı tezkereler Metin.
Şafak kaç Metin abi? Şafak kaç?
Kaç gün kaldı?
Ee, uzman benim oğlum.
Uzman mı? Ha nerede asker?
Uzman mı?
Van'da.
Van'da. Van'a selam olsun. Türk, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne.
Bana selamlar.
Allah güç kuvvet versin size.
Amin amin.
İzle bizi. Selamünaleyküm.
Selam.
Aleyküm selam abi.
Üşüyor mu abi? De, bere takmışsın.
Abi
Abi moda moda moda.
Moda mı? <laughs> Moda mı?
moda bu abi.
Abi moda kardeşim bu.
<laughs>
Sen burayı bilmiyorsun. Burada çok şapkasız çıkmam abi burada diyor.
Çıkmaz abi.
Adın neydi senin?
Nihat.
Nihat abi nerelisin?
Nihat.
Van Erdiş.
Van.
Van Erdiş.
Evet.
Oo, biraz önce de abla Vanlıydı.
Buradan Van'a selam. Van canavar duruyor mu öldü mü?
Dur, yok o kayboldu şu anda.
Abi öldürmüş, canavar öldürmüş.
Ölmedi mi canavar?
<laughs> Ölmedi abi, daha duruyor.
Al babacığım sana hediye.
Allah razı olsun
Ha.
Hadi sağ ol.
abi. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum abi.
Olsun devam edelim.
Amin amin.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Nereye
Aleykümselam.
Hı.
kaçan sen böyle ya?
Ben niye kaçayım yaşa dolaşıyoruz markette ya.
Yakaladık seni ya.
Ne aldın?
Neler almış? Yufka almış.
Yufka aldık.
Akşam ne yumurtayı, patatesi.
Ne var?
Akşam
Val
Hafif bir şey var sanki.
sahurda ne yiyeceğim bugün?
Sahurda tahinli.
Ne iş yapan sen?
Sen ha.
Biz tekstille uğraşıyoruz abi ya.
Öyle mi? Nerede?
Kobisan'da.
Kobisan'da üretiyor,
İş elbisesi yapıyoruz.
İş elbisesi.
çalışıyorsun orada sen.
Evet, evet aynen öyle.
Patron musun yoksa?
Yok ya ne gezer ya.
Vallahi şöyle ne bileyim.
Çalışan mısın?
<laughs> Yok.
Duruşun muruşun öyle çalışıyor.
Yok yok.
Biraz
Patronu gördüm de şöyle, ondan cebeli şöyle yaptım.
Yok değil.
Patron mu götür dedim.
pa
Öyle mi?
Gariban birine getirdim. Al sana bir cebelden hediye.
Cebelden hediye.
<laughs> Hadi bakalım.
Hayırlı
Bir el
Hayırlı
Ramazanlar size.
şöyle bir.
Ramazanlar. Tabii dayısı.
Bozkırlıyım abi.
Bozkırlı.
Neresisin?
Kozağaç.
Kozağaç.
Bozkurt Kozağaç.
Evet.
Hmm.
Bozkurt Kozağaç köyü var mı ya?
Var hocam.
Hepsini bildim mi Kozağaç'ı bilmiyorum ya.
Var.
Abi ne? Seni tanıyalım.
Hala bilmediğim bir şey çıktı vallahi.
Ben Ramazan Dostlar.
Ne iş yapan?
Sanayiciyim abi.
Sanayide.
Ne iş yapan sen kardeşim?
Vinç.
Viş mi kaldırıyorsun?
Vinç.
Kaynak.
Kaldır indir.
Operatörcü.
Üretim.
Üretim mi?
Sen patron musun çalışan mısın?
Çalışan.
Çalışan.
Çalışıyor musun?
Evet.
Nasıl memnun musun işinden?
Memnunum çok şükür.
Bir işçilik yapıyorsun öyle mi?
Evet.
İyi bakalım. Al bakalım sana, sana bir de beşlik yudum ayçiçek yağı sana bir tane haydi hadi bakalım hadi.
Beşlik bir tane yudum. Afiyetler olsun.
Teşekkür. Abla merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar ablacığım.
Hoş bulduk.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de iyiyiz.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Tanıyalım sizleri.
Tanıyabilir miyiz?
Ben e, evde baklava börek yapıyorum ve sizden böyle malzemelerinizi hep alıyorum. Ev uğraşıyorum da uzaktayım. Yani şey yazıda oturuyorum.
Bir dakika, siz baklava börek mi yapıyorsun evde?
Evet.
Yap satıyorsun öyle mi?
Aynen. Kendim yapıp satıyorum.
E tamam, o zaman ben sipariş vereyim sana bir.
Tabii ki buyurun.
Ama tadına bakacağız önce, bakalım bir.
Tepsi tepsi.
<laughs>
Kaç tepsi?
Tamam.
Getirebilirim.
Tamam, neredesin?
Mantı da yapıyorum.
Tamam.
Mantı, börek,
Hemen sipariş.
Mantı ne var?
sarma.
Üretimde ne yapıyorsun evde?
S- e, su böreği, bazlama,
Tamam.
Oo.
Fazla var.
börek.
Börek.
Şimdi değerli izleyicimiz, bayanlar işsiz değil. Evde herkes bak su böreği yapabilir, mantı yapabilir.
Ya.
Evet.
Yani çalışmak istediğin zaman var ya, her zaman iş var.
Var abi var.
Ben hep oradan alışveriş yapıyorum bak.
Yok değil yani.
Kadınlar ayaklarının üzerinde durması gerekiyor bir de zaten.
Evet durma.
Ya.
Abla sana sipariş veriyorum, destekliyorum seni.
Evet.
Yarın bir tepsi su böreği, başka ne var, ne yapıyorsun?
Vallahi helal olsun abla.
Sarma, baklava,
Baklava.
Bir tencere sarma, bir de baklava yap. Hangi markete yakınsın sen bizim?
Yazır Mahallesi. İki tane çelik kayalarınız var ya.
Yazıdaki markete uğruyorsun. Tamam, oradan ben müdüre teslim et, paranla ablacığım.
Evet.
Oo, Yazır'dakiler yaşadı vallahi.
Tamam.
Sana destek oluyorum, tamam.
İki tane börek mi?
Yazır'dakiler yaşadı.
Börek bir tane su böreği. Yap bir tencere, yaprak sarması yap.
Baklava.
Hadi bir de baklava koy yanına.
Tamam.
Onların kaç paraysa bizim müdürden parasını al.
Oh.
Tamam. Teşekkür ederim.
Nilüfer Hanım, Yazır Şubesi müdürüne bilgi ver. Yazır biri.
Yazır'a hediye gitti buradan.
Ablam oradan bize alışveriş yaptık abladan. Alışveriş de yaptık yani burada yayında. Abla vallahi
Heh.
Çıkamam bile yani.
şansına var ya bak. Ya bak sana bak.
Oo, yoğurdu var, lor peyniri var.
Bak sana torpil geçtim bak ha.
Börek.
Sen de bana torpil geç bak.
<laughs> Tamam.
Aynen.
Oklavayla aç bak ha. Hazır yufkalı yapma bak.
Yok vallahi ben yani çekip atabilirim yani sıkıntı yok.
Ha bak. Şöyle bak bak. Al sana bak. Yoğurt, moğurt, peynir.
Ayca'dan.
Tamam.
Yarın sarmamız barmamız güzel olsun ablacığım. Ne ablam tanıyalım?
Nur Hayat ben.
Nur, Nur Hayat. Abla nasıl?
Evet.
Çok güzel isim. Nur Hayat.
Evet.
Hayat dolu.
Teşekkürler.
Nurayet ablam.
O, anne oğlunuz mu?
Ensar. Oğlum.
Oğlum
Ensar.
Evet.
Ensar. Şöyle gel oğlum kameraya doğru.
Ensar.
Heh, Ensar'ım.
Nurayet ablam nerelisin?
Ben Erzurumluyum.
Nur ablam, Nur Hayat.
Er
Eşim Konyalı.
Sen nerelisin?
Erzurumluyum.
Erzurum. Oo, Erzurum Dadaş.
Erzurumlu, Dadaş.
Oo.
En sevdiğim.
Konyalı. Öyle mi enişte bizde?
Evet.
Maşallah maşallah.
<laughs> Ablamız burada.
Sağ olun. Teşekkürler.
Çalışıyor musun abla burada bir yerde?
Yok, ev hanımıyım.
Ev hanımısın.
Evet.
Buradan Erzurum'a selam olsun.
Eyvallah.
Erzurum'da Ömer Düzgün Başkanıma, Düzgünler Market'e selam olsun.
Erzurumlarımıza. Heh. Eyvallah.
Erzurum'da çok dostlarım var. Buradan beni izleyenler de var. Erzurum'a, Dadaş şehrine selam olsun.
Selamlar Erzurum'a.
Ee, ben Şerif Arman Kaya.
Şerif abla nerelisin?
Meram de Dereli, Meram Dereli.
Meram Dere.
Heh.
Oo.
Meram Dereli'den.
Derenin tandır, tandır ekmeği meşhur.
Ablam iftarı bekliyor.
Tandır böreği
Aynen
Tandır ekmeği.
meşhur.
tandır ekmeği yapıyoruz zaten biz de.
Olmazsa olmaz.
Yapıyor mu?
Aynen.
Satıyor mu?
Aynen.
<laughs> Bak ablam da yapıyor.
Satıyoruz.
Yapma, bana da yapacaklar. Hadi vallahi.
<laughs> Ama Ramazan'da yok bizim.
Hangi şubeye?
Ramazan'dan sonra
Tamam, bayramdan
Ha,
inşallah.
sonra olur. Bir tandır komple bana yap.
bayramdan sonra.
Kaç tane çıkar tandırdan?
altmış tane çıkar.
altmış tane ben dağıtayım herkese.
altmış tane. Ha.
Tamam inşallah.
Bak bayramdan sonra bir hafta yokum. Bayramdan sonra bir hafta sonra tandır yak.
Geldin geldin.
Tamam.
Sen Nilüfer Hanım ablamın numarasını al.
Hemen tan
Tandır ekmeği Bir tane veriyorum altmış tane, kaç paraysa destek olurum sana.
Tamam inşallah.
Tamam mı?
Ne güzel vallahi
Hı hı, inşallah.
Abicim bayanlar da ne, ne ticaret yapıyorsa sağ olun.
destek oluyorsun abi.
Bak tandır ekmeği alıyoruz altmış tane, tamam mı?
<laughs>
Tamam.
Okulda da çalışıyorum ben ayrıca.
Öyle mi? Tamam ablacığım, hadi bakalım.
Ne güzel. Maşallah maşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hadi sağ olun.
İyi bayramlar.
Hemen teyzemi alalım.
Nenem nasılsın? Vallahi benim rahmetli neneme benzer aynı.
Elhamdülillah.
Benim nenemin
Bağlamış, alttan bağlamış Ali abi.
Bozkırlı, Bozkırlıyım.
ne Bozkurt belli ya.
Bozkırlı.
Aslan taşlıyım.
Benim nenemin şeyi vardı, namı vardı. Deli Fadim dediler köyde böyle. Vallahi bak. Oklavayla gezer Deli Fadim. Vurdu mu devirdi.
Herkes kaçar değil mi abi bunlar?
Tabii ya. Recep sen bilir misin Deli Fadim? Vallahi namı öyle nenemin ya.
Bilmez mi?
Nenem çok fena ama aynı benziyor vallahi.
He.
İnsan insana benzeyebilir.
<laughs> Vallahi sana hediye verin nenem.
İnsan insana benzer.
Bir selam söyle şunlar hısım akraba torunlara.
Vallahi herkese selam olsun.
Hey, nenemin size herkese selamı var.
Oh daha ne olsun.
İnşallah.
Gönlü
Hadi ellerinden
Allah
genişledi.
öpüyorum nenem.
sağ ol, sağ ol. Allah sağ ol
Ramazanın mübarek olsun.
Hayırlı
Allah'a emanet
cümlemizi.
Ramazanlar.
ol. Maşallah.
Ben Adanalıyım.
Adanalı.
Adanalıyım vallahi. Ada, Adanalıyım.
Oo. Maşallah.
Allah'ın adamıyım.
Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi?
Bundan, kebabından yiyek mi? Şalgam diyor oğlum.
Şalgam da içelim.
<laughs> Kebabından yiyek mi?
<laughs> Hediye.
Abla enişte Konyalı mı?
Hayır, Trabzon'da.
Trabzon'un.
Abla Adana, Trabzon, Konya.
Görev için burada abla herhalde.
Abla ne işin var?
Ya t- e, yurt iç-
Enişte Trabzonlu. Sen Adanalısın. Ne işin var Konya'da?
Abla hemşire mi yoksa?
Hayır hayır ben e, temizlik görevlisiyim.
Temizlik görevlisi.
Eşimin ailesi polis olduğu için
Ha, ha polis oldusu burada yetişme.
Ha, polis oldu.
Tamam. Abla sana hediye ediyorum. Bir Ramazan
Afiyetler olsun.
teşekkür ederim.
mesajı verelim. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
<laughs>
Trabzon'a, Adana'ya, Konya'ya hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hadi bakalım.
Erzurum'da orada abla.
Vedat Yalçın ismi.
Vedat.
Evet abi ne işin var?
Öğretmen.
Numune Hastanesi'ndeyim.
Seni orada mı tanıyorum ben seni ya?
Evet, orada görüşmüştük
Üniversite.
Sen orada görüş, orada görevin ne abi senin?
Ali abi. Evet. Hasta kabul.
Hasta kabul. Hastayı kabul yapıyorsun.
Hasta kabul.
Bir paket diyorsun doktorlara.
Evet. Evet.
Oradan arkadan çıkıyor.
Ne yaparsanız yapın.
Önce karşılıyorsun hastayı değil mi?
Arkadan çıkıyorum.
Tertemiz.
Aynen, aynen.
Adını soyadını alıyor.
Beyefendi hoş geldiniz diyor.
Hoş geldin.
Bakıyor.
Aynen.
Bakıyor.
Hangi doktor? Ali doktor.
Ne varsa Ali doktora geç.
Geç Ali doktora geç.
Aynen öyle.
Hediye ver abim.
Hemen
Bir Ramazan mesajı alalım buradan.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
yakın.
Tüm Numune Hastanesi çalışanlara buradan hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz hizmetlerin dolayı. Başhekim hocamızın ismi neydi? Tanıyordum odamı.
Halil Ekrem Akkurt.
Halil.
Halil Ekrem Akkurt.
Halil Hoca'ya.
Halil Ekrem Akkurt hocama, Halil hocama da buradan hayırlı Ramazanlar diyoruz.
Selamlar, sevgiler. Hayırlı Ramazanlar.
Numune Hastanesi şehrin kalbi. Tam ortasında.
Değil mi?
yirmi dört saat açık olan bir yer.
Hizmet var.
Evet.
Komşumuz olan Ali Kaya arkadaşımızın devamlı surette burada bu marketten her şeyinden faydalandığımızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Oh mis gibi. Biz teşekkür ederiz.
Böyle bir yere böyle bir market açtıkları için.
Çelik Kayalar Konya'nın markası oldu.
Çelik Kayalar iyi ki var.
Teşekkür ederiz arkadaş. Bir hayırlı Ramazanlar da şuradan kontrol.
Hayırlı Ramazanlar cümleten herkese.
Hayırlı Ramazanlar. Hadi bakalım hadi. Mehmet neredesin kardeşim? Hoş geldin.
Heh.
O ne var mı yok? Ulan benim adamın kralı ya. Oo. Mehmet abi hoş geldin. Mehmet abi gel yanıma şöyle gel.
Gel, gel, gel şöyle.
Mehmet kardeşim benim burada otuz yıldır bizim marketin önünde çorap tezgahı var. Biz de onu yukarıya kaldırıyoruz. Mehmet, doğru mu Mehmet? Mehmet geçen sosyal medyada Mehmet'in fotoğrafını paylaşmıştım beraber Ali Kaya hesabından. Mehmet, ben, Mehmet'i ben dua ediyor. Evet, Mehmet'i ben sürekli destekliyorum, kolluyorum. Yanımdadır Mehmet. Vay ciğerim vay.
İyiyim, sen nasılsın? Öyle mi ya? Bir el salla sen de ya. Vay dayım vay. Adamın kralısın baba ya. Maşallah. Bir hayırlı Ramazanlar da şöyle bakalım. Yarın beraber bakalım televizyona. Hadi bakalım. Mehmet el salla Mehmet'im. Kavurmacı Celal var. Nerede bu Cel Celal? Yo, kebapçı Celal ne yapan ya?
Merhaba Ali dayı.
Merhaba kardeşim. Bu da namı diğer kebapçı Celal derler bunun lakabına.
Kavurmacı Celal diyeceksin.
Ya kavurmacı Celal.
Ya kavurmacı Celal diyeceksin.
Bu bunun kavurma yapar, tas kavurma çocukluğumda. Bu da burada eski bir kavurmacı lokantası var.
Evet.
Değil mi? Nasıl gidiyor lokanta işleri, iyi mi?
Çok iyi gidiyor elhamdülillah. Çok.
Kavurmayı yapıyor mu böyle?
Sen ne diyorsun ya?
Dükkan nerede Mevlana?
Ağla diyoruz kavurmayı ya.
Kavurmacı, lakabı kavurmacı Cello.
Kavurmacı.
Tabii tabii tabii.
Dükkan nerede?
Bir hayırlı Ramazanlar Cello.
Eski garajda.
Cello hayırlı Ramazanlar dedi.
Hayırlı Ramazanlar.
Evet, şu an indirime geçiyoruz. İndirim Hamdi, indirim Rafet.
Evet Rafet abi de, Hamdi Bey burada. Başlayalım indirimlere.
Ben hemen sana bunu vereyim bak. Benim özel fiyatlardan bir tanesi bu.
Buyursunlar.
Tamam o ne?
Nedir o?
Bunu da bunu da Fatih Bey tüm
Çörek otu.
Hamdi Bey mikrofon al, mikrofon al.
mağazalarda tüm mağazalarda uygulayacağız bunun fiyatını. yüz kırk dokuz doksandan bu ürünü tüm Çelikkayalar'da doksan dokuz doksana satacağız.
doksan dokuz.
Evet.
Çok iyi. Çok iyi fiyat.
Çayırbağ markasıyla birinci sınıf bir üründür.
Çayırbağ markası da çok iyi. Çayırbağ'ın.
Evet, Çayırbağ.
Bence alın. Rafet Bey sırada ne var?
Sırada yine kahvaltıların vazgeçilmezi yine klasik peynir.
Vazgeçilmezi.
iki yüz seksen dokuz doksan dokuz değil.
Kaç para?
Söylüyorum Ali Bey.
Dur söyleme.
Muhteşem bir fiyat yaptı. iki yüz kırk dokuz
Ne yaptın? doksan beş.
Turko bana da, sana da, sahurda iyi gelir sana da, bana da, Hamdi abiye de, yiyenlere de.
Sana da, ona da.
Turko bana da.
Ne kadar?
Ekmeğine sür, sür, ye.
Sür ye.
Muhteşem bir fiyat. Muhteşem.
Acaba ne kadar ne kadar?
yüz on yedi.
doksan beş.
Olmadı Fatih Bey. yüz on yedi doksan beş.
yüz on yedi. doksan beş. Çok iyi fiyat.
Muhteşem bir fiyat. Kombili duş jeli çeşitleri beş yüz milimlik.
Komili düşeli. Hemen orada komili.
Yalnızca kırk dokuz.
doksan beş.
Ha.
Mevlüt Kocaman, eski garaj mağaza müdürü.
Mevlüt Kocaman müdürümüz. Mevlüt Kocaman. Sıra sizde efendim. Siz de indirim yapıyorsunuz. Söyleyin bakalım.
Akşeker dana sucuk dört yüz doksan yerine dört yüz kırk dokuz doksan beşe düşüyor.
dört yüz kırk dokuz.
doksan beş.
dört yüz kırk dokuz doksan beş.
Rafet Usta bak ben yine Mevlüt Bey'le bir fiyat vereceğim. Sadece Mevlüt Bey'in mağazasına özel.
Mevlüt Bey.
Ee, eski garaj mağazasına özel. Aslan Yılmaz Kaşar.
Aslan Yılmaz.
Normal fiyatı yüz otuz dokuz doksan, yüz on dokuz doksana inmiş.
yedi yüz gram.
Biz bu ürünü bugün bu mağazaya özel doksan dokuz doksana vereceğiz.
doksan beş.
Çok iyi fiyat. Bedava.
Ak şeker yedi yüz gram toz kaşar peynir. Yalnız eski garaj şubemize özel yedi yüz gram doksan dokuz doksan beş.
doksan beş.
Süzme açık süzme yoğurt.
Hey maşallah.
Kahvaltıların, sahurların, çorbalara artık mu ayran yap iç.
Çörek otlu mörek ot.
Muhteşem fiyat. bir kilogram yalnızca altmış dört doksan beş.
Ne kadar? Ne kadar? doksan beş.
Süper fiyat.
altmış dört doksan beş çok iyi fiyat.
Mevlüt Müdürüm başka ne var indirimde?
Petibörümüz var.
Petibörü söyledik.
Petibörü.
Söyledik.
Uni Baby.
Uni Bey, Uni Bey, çocukların
Uni Bey çok.
Uni Bey, Uni Bey dedi.
şampanı. Ne Fatih Bey?
Neymiş ismi?
Uni Bey, Uni Bey.
Uni Bey, Uni Bey, Uni Baby.
Uni Bey.
Uni Baby, Uni Baby, muhteşem.
Çok.
Çocukların şampanı, gözleri acıtmaz.
Çok güzel söyledin. Bebekler yıkansın.
Muhteşem fiyat. Sade yıkama değil mi?
Evet.
Bebekler için muhteşem bir fiyat.
Sen de kullanabilirsin. Sen de kullanabilirsin.
Bebekler için.
Sen de bebek.
Kullanabilir mi müdürüm?
Tabii kullanabilirsin.
Vallahi.
Gözünü yakmaz.
Tabii.
Hamdi Bey biliyorsunuz değil mi?
Ya.
Acun, Acun, Acun'daki Acun Bey. Var mısın yoksun'daki?
Evet, var mısın yok musun Hamdi diyorlar bana ya.
Vallahi Acun Bey'deki. Hamdi Bey yetmiş dokuz doksan beş.
Derler bu kadar indirim yapıyorsun haliyle. doksan beş. Çok iyi fiyat.
Muhteşem fiyat.
Neyli?
Aroma.
Aromalı.
Ne aromalı?
Aromalı. Nar aroma.
Hiç aroma.
<laughs>
Zengin aroma.
Ya bunlar biz ne söyleyelim?
Zengin diyor, zengin aromalı.
Komeli, düşeli, çeşitleri yalnızca muhteşem bir fiyat. Nerede?
Ver fiyat.
Tabii Çelik, Çelikkayalar'da. Çünkü biz bu şehrin markasıyız.
Markasıyız.
kırk dokuz!
Kaç para? kırk dokuz doksan beş.
doksan beş. Muhteşemsin Mevlüt Bey, muhteşem mağaza müdürü.
Helal olsun sana be. Yine yaptın indirimleri.
Başka ne var?
Burası Çelik Kayalar'ın anavatanı, ilk şubesi, ilk göz ağrımız.
Eski garaj şubesi.
Burası Eski Garaj şubesi. Burada evet, arkadaşlar şöyle bir gelin bir Nilüfer Hanım, Mevlüt Bey, Adem Bey.
Arkadaşlarımız da burada. Kadro burada. Kadromuzu da çekelim.
Şöyle bir herkese bir hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar diyelim arkadaşlara bir.
Şampiyonlar Ligi kadrosu.
Hayırlı, Hayırlı sahurlar!
Yarın neredeyiz? Zafer Şubesi'ndeyiz.
Zafer Şubesi'ndeyiz.
Zafer Şubesi. Nilüfer Hanım neredeyiz yarın?
Zafer Şubesi.
Evet.
Söyle.
Yarın, yarın,
Zafer'deyiz de. Heh. Gelin de.
yarın çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Yarın Zafer'deyiz. Şimdi de kısa bir yemek duası. Şu an yemek sofrada kalkmadınız. Bir yemek duası yapalım. Sofranızın başındaki yere. Hocam buyurun. Adem hocam.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah illezi et'amene ve segena ve cealene minel müslümin. Nimetü cellah, bereketü Allah, şefaat ya Resulallah. Geçmişlerin ruhu için, bakilerin selamet için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri Ali Kaya ve Fatih Yağlıcan'la Ramazan alışverişini sundu.